Herkese merhaba arkadaşlar, ben Manul ve bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'ta uhc mettup oynayacağız. Umarım da güzel bir video olur. Umarım da beğenirsiniz. Bugün sizlerle beraber bir konum var. ManulBoba nasıl sıralamadan düştü diye ilk beşten düştü. Bu, hakkında, bu konu hakkında konuşacağım sizlere. Yani umarım da güzel bir video olur. Ben hemen şunlara karışmayacağım. Şunlar hemen bir V S'sini atsın. Sağ, sağlara is comeback ne abi? Bir de M V P almış. Bu arkadaş da bana cringe zaten. Diğer hesaptan Manul'dan. Hop. Gel, yandın kardeşim. Yandın. Hiç zorlama. Buradan buna da dolu dolu kalplerimi söylüyorum. Hop hop. Hemen şöyle alalım. Sıkılmış arkadaş. Yani haklı, benim gibi bir pro ile V S atmak o kadar kolay değil. İkinci ya da üçüncü partta videoda konusundan bahsedeceğim sizlere. Koruma bir, koruma iki, koruma üç, koruma iki. Şu anda setimiz kötü gibi. Kardeşim sen mi gel de bak. Ahmet Aga skinli bir çocuksun sen. Sen bence fazla yaşamayacaksın. Çünkü çünkü benim lavlarıma dayanamayacaksın. Gel buraya. Hadi lavım kapandı be. Lavım opsi oldu ama yanlış. Yanlış bir şey yapmadık da sen yeter artık, şu suyu bana bir koymasan. Suyunu da zaten hop alamadım. Ben seni hemen yakayım şöyle. Şöyle bir de rekt attım mı? Tamam. Bu arada gördüğünüz gibi jitter click yapmıyorum. Cici. Baya değişik bir V S oldu. Kes dört. Kes beş yapacağım hemen. Kes beş. Okey. Koruma üç, koruma üç, koruma iki, koruma bir, bir, bir. Yani değişen başka bir şey yok. Vah, İbo. Sesin nasıl? Sesin nasıl? üç. Bende hiç dört yok amına koyayım. Neyse hadi go. Yani kafana göre takıl. Bu arada İbo'nun pingi var. Duralım biraz. Go.
Şu anda gapple spam yapardım ama gerek yok. Şu anda aramızda bayağı bir kalp farkı var ve ben bunu düşürmeye çalışacağım. Go. Bitti. Hemen gençler ikinci parta geçelim. Parttan ve son partımızdan geri geldim sizlerle beraber. Şöyle hemen bu eli kazanmak istiyorum ve konumu da anlatmak istiyorum. dört beşe alalım şöyle. Bir tane adam bulup hemen şöyle biraz kesmek istiyorum yani. Biraz P V P olsun ve kaç elden beridir ölüyorum. İki kere daha denedim. Ve ölüyorum. Son V S'de ölüyorum. iki v bir yiyorum. Hatta üç v bir. Tamam. Bu arada İbrahim de bana takımları öldürmek için yardımcı ediyor. H D Paradox ne ya? Hazreti'den bıktık zaten. Salak salak isimler koyuyorsunuz. Neyse herkesin kendi fikri yani. Ya cidden yeter da. Bir dakika bir dakika. O, o ananın amına saplayacağım senin. İn lan aşağı. Bana geleceksen mal. S V'de var. Öldü bu. Hemen şöyle bir yapılarını alayım. Hızlıca hemen şöyle bir çıkayım. Evet anlatıyorum arkadaşlar konumu. Şimdi CraftRise'de biliyorsunuz sıralama var. Sıralamada da ilk ona girdiğiniz an yani milletin gözünüze battığı ve doğruları uyguladığınız an sizi çekemiyorlar, sizi, sizden kurtulmak istiyorlar ve bunun aynısı da bana oldu. Sizin açınızı arıyorlar açıkçası. Gel kardeşim sen de buraya. Gel amına koyayım. iki v bir gelin. iki v bir gelin. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Öldü bu da. Hemen şöyle. Bu arada lav kullanmak cidden çok önemli P V P'de çünkü geri dönüş aleti olarak lav bir numara da benim için. Çünkü geri dönüş yaparken lava ihtiyacım oluyor. Ve yaktıktan sonra da iyi bir rekt atıyorum açıkçası. Nerede adam? Kardeşim gel. Sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Ha, İbo'ymuş lan o. Hemen şöyle bir ilerleyelim. İlerleyelim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle, şöyle. Bu videoyu da inşallah çıkartacağım. Gel kardeşim sen buraya. O, o arkadaş belki seni kesemez ama ben seni keseceğim. Bu arada gençler kötü oynuyorum herhalde bugün. Çünkü Klan V S'sinde de çoluk çocuğa öldük. Daha doğrusu benim yüzümden galiba. Benim yüzümden öldük. Çünkü ben arkadaşlarımı tek bırakmasaydım büyük ihtimal o V S'yi de alacaktık. Arkadaşlar yani her gün aynı oynamayabilirim. Yani her gün mesela iple çıkıyorsa video bazıları bazı, bazı seferlerde dört beşinci denemede falan çıkar yani. Kusura bakmayın.
Öl artık ya cidden. Çok kanser oldum şu anda. İbo öldü mü lan? İbo ölmüş arkadaşlar. Ya sen de öldün kardeşim. Bir dakika ben bir canımı doldurayım. Ben bunun da anasını sikeceğim beyler ve yani o yüzden banlandığım için şey yapamadım. Geride yükselemedim gençler. Geride yükselemediğim için altıncı sıraya düştüm kardeşim. Sen de hemen bir hemen çok rica olunur. Çünkü videonun süresi bana giriyor ve fazla bir rate verdiğim için biraz zor yükleniyor gençler YouTube'a. Da ama yeter ya. Pinginizin amına koyacağım server gibi. Kılıcım mı vurmuyor yoksa ben mi vuramıyorum açıkçası bunu anlayam anlamış değilim de. Ben niye lav yerine su aldım amına koyayım? Adamın suyunu gelmişim almışım ya. Şöyle bir tane gap diyelim. Oh, cidden o yüzden bir sıralamadan düşüşüm oldu. Yani bir hafta gibi. Bir hafta üç gün süre var zaten. O üç gün sonra üç gün ben ne yaparım? Yani bir iki K kasar gene yerimi korurum gibime geliyor ve eğimim kaydı şu anda. Yapılayamazsam öleceğim büyük ihtimal. Kardeşim sen benim gibi lav koyamazsın ve öldün. Hemen şöyle hemen şöyle lobiye çıkalım, bir bu girme oyuna. Hemen gençler videomuzu bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.